Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün viral Minecraft TikTok hilelerini denediğimiz serinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Bana Instagram'dan bir sürü TikTok hileleri gönderdiniz. Abartısız yüzlerce, bir sürü, binlerce, on binlerce TikTok hileleri gönderdiniz. Bu videoda birkaç tanesini deneyeceğim. Eğer bir sonraki videoya siz de yardımcı olmak istiyorsanız bana Instagram'dan beğendiğiniz TikTok'ları, TikTok hilelerini D M olarak gönderebilirsiniz. Ve eğer daha fazla Minecraft videoları istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer yarına kadar yazıp turu geçemezse kanalı kapatırım ve eğer bu videoya bir buçuk milyar like gelmezse yarın yeni video yok. Haydi başlayalım. İlk hilemiz araba olacak. Çalışan bir araba e, videosu var burada. Slime, lime falan garip bloklarla garip şekillerde bir araba yapabiliyorsun. Tabii ki bu araba dümdüz sonsuza kadar gidiyor. Yani durduramıyorsun, döndüremiyorsun, bir şey yapamıyorsun. İşe yarayacakmış gibime geliyor ama birazcık saçma. Açıkçası birazcık saçma gözüküyor. Bak buna biniyorsun bu şekilde. Orayı yaktığın zaman motoru çalıştırıyorsun ve böyle sonsuzluğa kadar gidebiliyorsun. Eğer önün düzse tabii ki. Ben şimdi bunu yapmaya çalışacağım. Tamam, gereken malzemeler sanırım bunlar. Obsidian galiba bu yapmam gereken şey, yanlış hatırlamıyorsam tekerlekleri. İlginç bir şey oluyor burada. Umarım doğru yapıyorumdur. Emin değilim ne kadar doğru yaptığıma. Sanırım çok az kaldı. Bum bum. Galiba bu kadar. Şu altındaki rayı kırmam gerekiyormuş. Kıralım hemen. Hah. Eğer doğru yaptıysam bu arabanın bu köye doğru gitmesi gerekiyor. Şu köydeki ağacı çarpmayı planlıyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Doğru yapmışım gibi hissediyorum. Ya da ya bilmiyorum. Şunu yaktığım zaman... Lan işe yarıyor harbiden. Lan! Oğlum tekerleklerim geride kaldı ama işe yarıyor. Harbiden işe yarıyor lan. Sonsuza kadar bu gidecek galiba. Lan mükemmel oldu. Tekerleklerim ne kadar geride kalmış olsa bile işe yarıyor en azından. İşe yaramaması da nedir? Bir daha yakarsam ne olur peki? Yok, daha fazla işlemiyor. Aa, motoru durdurdum. Lan gidiyor. Gidiyor, bozdum. Bozdum. Arabayı bozdum. Durun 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 dur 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 dur. Arabayı bozdum. Dur dur lan. Aa, yer değiştirdi, yer değiştirdi. Tamam, oturayım şurada şöyle. Sonsuzluk ve ötesine. İlginç ilginç bir şey. Evet. Bu. Bir daha yaktığım zaman geri doğru gitmesi gerekiyor. Şimdi geri doğru gitmen gerekiyor. Geri git. Heh. Oo. Motoru böyle durdurabiliyoruz. Az önce nasıl geri doğru gittirdim ben bunu peki? Nasıl başardım ben bunu geri doğru götürmeyi az önce? Eyvah. Neyse. İşe yarıyor. Devam. Sıradaki TikTok hilesinin işe yaradığına neredeyse yüzde yüz eminim. Ama bana gönderdiğiniz için yine de size için deneyeceğim. Bu şekilde bir bot yolu yapıyorsun. Bu botla burada aşırı hızlı bir şekilde yolculuk yapabiliyorsun. Bir otoban gibi bir şey. Yani mükemmel işe yarayabilir bir taktik bu Survival'da. Yapım birazcık zor ama çok işe yarar bir şey. Bunun kısa versiyonunu yapacağım çünkü bu kadar uzun yapmak çok uzun sürer. O yüzden kısa bir yol yapacağım ve kısa bir yolda bakalım botumuz ne kadar hızlı gidecek. Şöyle kendimize yüksekten başlatalım birazcık. Videodakine benzer bir şey olsun olabildiği kadar.
Evet, ben de böyle minik bir yol yaptım. Bunun o kadar uzunluğunu yapamam çünkü gerçekten yapması bunun çok zor. Ha, çok zor değil de vakit alan bir şey. Şimdi botumuza koyuyoruz buraya. Adamınkine çok benzer yaptım. Sadece birazcık değiştirdim. Burada böyle indikten sonra. Vu Aa, ben yanıyorum ama. Aa bak ad- adam yanmıyordu, ben yanıyorum. Ben niye yanıyorum?
Ben şerefsiz miyim? Ben niye yanıyorum? Bir saniye.
Survival'a geçsem. Survival'da burada gitsem ölür müyüm? Öyleyse bu işe... Aa öldüm. Öldüm ben. Bir buçuk kalbim kalmıştı, kreatife geçtim. O zaman bunun lavlı versiyonu değil de farklı, sadece buz versiyonunu kullanmak lazım. Bu lavlar adam öldürür yani. Ben bir şey yanlış yapmış olabilirim yine de. Ama işe yarayan bir taktik. Bunu araştırıp bunu survival haritanızda deneyebilirsiniz. Çünkü gerçekten özellikle Nether'da falan bu güzel işe yarayabilir. Nether'da böyle yol yaparsınız kendinize. Fiu, uçar gidersiniz. Sıradaki hile kumla alakalı ilginç bir şey. Ee, batan şey olur ya bataklıkta böyle. Oraya şey yaparsan ba- batmaya başlarsın falan, kum gibi bir şey olur. Tam olarak Türkçesini hatırlamıyorum ne olduğunu. Quicksand yazıyor burada. Böyle ilginç bir şey yapıyorsun ve bu kuma geldiğin zaman, bu kuma de- değdiğin zaman batmaya başlıyorsun. Yani bir tuzak gibi bir şey ama yani tuzak olduğu anlaşılıyor. Görünüyor tuzak olduğu ama güzel gözüküyor, ilginç gözüküyor. Çok az bir şey görünüyor, çok da gözükmüyor. İlginç ve havalı bir şeye benziyor. Ben sevdim bunu. Buradan kaçışın olmuyor. Burada direkt ölüyorsun. Yapmayı deneyeceğim ama birazcık fake'e benziyor. Emin değilim. Tamam, şimdi kendime kumluk bir alan yaptım. Şöyle hiç simetrik değil, hiç simetrik değil. Dur dur dur, simetrik yapmam lazım. İğrenç gözüküyor. Şöyle üçe üçlük. Kaç? Bu dörde dörtlük oldu lan. dörde dörtlük bir alan yapıyorum kendime. dörde üçlükmüş. Pardon. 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 Saymayı yeni öğrendim. Sanırım üç derinliğinde olması gerekiyor. Ve altına ruh kumu koyuyoruz. Tamam. Sonra ruh kumunun üzerini su kovasıyla dolduruyoruz. Güzel. Aynen bu şekilde. Tam şey oldu. Jacuzzi gibi bir şey oldu bu. Bunların üzerine kumu koyduktan sonra... Ooo! Aynı şey oldu. Uhu! Aynısı oldu. Ortaya nasıl koyacağım? Dur, ortaya da şöyle koyarım ben. Ben ortaya da hallederim. Ee, şöyle su koysam. Aynen. Bir tane de şuraya koysak. on numara beş yıldız. Şunlar bir sakinleşsin. Nasıl bir şey oluyor bu? İlginç, ilginç bir şey, ilginç bir şey. Daha bitmedi ama. Aa, kumlarıma ne oldu? Kumlarım gidiyor. Gitmeyin kumlarım. Galiba kumlar uzun süre burada durduğu zaman e, yıkılma tehlikesi oluyor. Evet. E, o zaman şöyle yap, hızlı olalım. Belki örümcek ağını koyduktan sonra düşme gibi bir tehlikesi kalmaz. Koyabiliyorsak tabii ki. Aa, koydum galiba. Okey. Vallahi koyuyorum. Bir şeyler yapıyoruz. Tamam. İki tane kırıldı yine bunlar. Dur şöyle şunları. Kırılıyorlar. Kumlarım kırılıyor. Kumlarım kırıldı. Ku- kumlarım kı- kırıldı kumlarım. Bir saniye, şunu şöyle küçük yapacağım çünkü sığdıramıyorum. Şöyle küçük bir şey yapacağım. Hızlı. Bum bum bum. Tamam. Şöyle koyabilsem ağları. Heh, hadi. Tıklıyorum tıklıyorum koymuyor. Hadi. Aa bak koyamıyorum daha fazla. Heh.
Bir tek şu kaldı. Heh, oldu. Bakalım işe yarıyor mu? Geldim. Kumlar gitti. Yani bu bu taktik örümcek ağlarını kamufle etmek için yapılmış. Hani buraya tuzak kuruyorsun ama kumlar gidici oluyor. Kumlar yok oluyor. O yüzden yani yarı yarıya işe yarıyor. Çok çok az bir şey işe yarıyor. İlginç bir sistem, anlayamadım. Buraya kum stekleyebiliyorum lan. Buraya bir sürü kum stekledim. <laughs> Evet, neredeyse işe yaramıyor denebileceğimiz, diyebileceğimiz kadar dandik oldu bu. Devam. Sıradaki çok havalı bir şey bu arada. Yani harika bir şey gibi gözüküyor. Umarım işe yarar. Ateş fırlatma makinemi, makinesi yapacağız burada. Adam bu şekilde pistonları yerleştiriyor, gözlemcilerini yerleştiriyor falan filan derken adam ateş fırlatma makinesi yapıyor. Buradaki fırlatıcılara ateş toplarını koyuyor ve otomatik bir şekilde tı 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 taramalı bir şekilde ateş topu fırlatmaya başlayacak birazdan. Bunu böyle yaptığı zaman piu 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 diye ateş topu fırlatıyor. Mükemmel bir şey. Harika bir şey. Harbiden bunu bu keşke bilseydik lan bunu. Zamanında Minecraft'ta böyle kale savaşlarında, survival serilerinde bunu yapardık. O zaman ben bunu yapayım. Şu köye bir saldırı yapalım o zaman. Ne diyorsunuz? Buradan bence şu evin ağzına sıçabiliriz. Piston, piston ve redstone. Bum bum. Nereye nişan alıyoruz? Oğlum mükemmel nişan alıyoruz. Bak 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 bak. Nişanımız harika. Hazır mısınız? Bunu buraya koyduğum zaman da, bu şaltere bastığımız zaman da istediğimiz şeye ulaşmamış olmamız gerekiyor. Şalteri açtım. Oha! Oha! Şu ana kadar Minecraft'ta gördüğüm en havalı şey bu olabilir gerçekten. Oha! Oğlum çok güzel lan. TikTok hilelerinde bulduğumuz yer en güzel şey bu galiba. En havalı şey bu. Mükemmel, bu ev yanacak, yok olacak, patlayacak. Ay şimdi hala köylü var lan. Lan köylü. Çık dışarı. Öleceksin mal. Çık çık. Çık, öleceksin. Çık dedim sana.
Lan caz yap.
Koş. Sen gidicisin kardeşim. O zaman burada ölmeye mahkumsun. <laughs> Dur dur dur, buradan çıkabiliyor. Tamam. Buradan dışarıyı izlersin artık. Görüşürüz koçum. Sana iyi eğlenceler. Burası yanmaya devam etsin. Ama dur şunu kapatalım bu. Yeter yeter yeter. La lag mag yapmasın. Bir daha açayım ya. Oğlum çok güzel. Harika bir şey gerçekten. Gerçekten mükemmel bir şey. Böyle düşünsenize, kale male yapıyorsunuz. Kalenin savunmasını bundan koyuyorsunuz etrafına. Piu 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 nişan alıyorsun böyle. Eğimi alıyorsun böyle, patlatıyorsun. Harika harika. Ben bu build'e aşık olmuş olabilirim gerçekten. Arada bir geleceğim, bunu çalıştıracağım. Çok güzel gözüküyor. Sıradaki hilemiz birazcık basit bir hile ama işe yarayıp yaramayacağını merak etmişsiniz. O yüzden ben de deneyeceğim. Bir su parçasını havada tutma bug'ı gibi bir şey. Konuşamadım. Bug'ı. Bu şekilde bir alan yapıyorsun. Saksı çiçeğini koyuyorsun ve buraya suyu koyduktan sonra etrafındaki her şeyi kırdıktan sonra da bu su havada asılı kalıyor. İlginç bir şey. Minecraft'ta fizikler kapalıymış gibi bir şey oluyor. Mantık oluyor. Anlamadım. Deneyeceğiz. Basit ama merak etmişsiniz.
Şimdi buraya saksıyı koyduk, çiçeği koyduk ve su lazım. Ben bak tahminimde biliyor musunuz? Buraya su bile konulmayacak büyük ihtimal. Konuldu. Ama adamınki gibi bir şey olmadı. Dur bakayım. Adam direkt bunu buraya koyduğu zaman, köşeden su koyduğu zaman da bu saksı patlamıyordu. Bu saksının kırılmaması gerekiyor mantıken. Değil mi? Saksı kırılırsa olmaz. Üzerine koysam yok, yine gidiyor. Evet, işe yaramayan bir bug daha bulduk. Ee, çok güzel. Yine de kırarak deneyeyim şöyle sizin için. İçiniz kalmasın. Şöyle bok gibi bir bug. Hani işe yaramıyor. Dolandırıldık. İşte bu. Hatırlıyorsanız her bölümde, neredeyse her bölümde uçmayı öğrenmeye çalışıyoruz. Bir tane daha gönderdiniz bana. Adam kendisine ilginç bir redstone piston karışım sistemi bir şey yapıyor. Ve bu sistemle kendisini uzaya fırlatabiliyor. Bakın pistonların arasına e, yap, iki tane yapışkan piston arasında kumu koyuyor. En sonunda da alakazam malakazam abrakadabra diyor. O kumun arasına geçiyor ve onu, ilginç bir şey. E, hani işe yarayacakmış gibi gözüküyor. Ama yani bence yaramayacak. Ben bence. Ama tabii ki deneyeceğiz. Böyle koydum. Böyle koydum. Bum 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 bum. Hemen şunu yapamadım. Şunu yapacağız. Heh. Tamam. Bu hazır. İlk parçası hazır bunun. Ben bunun işe yaramayacağından neredeyse yüzde yüz eminim. Baksanıza ilginç. Dolandırılıyoruz yine gibi gözüküyor şu anda. Eyvah. Bam bam. Dur kardeşim, sakin ol. Heh, tamam. Şu an bekle, istediğimiz şeyi, reaksiyonu aldık şu anda. Kumun altının da boş olması gerekiyormuş. Tam olarak neden ben de bilmiyorum. Şöyle baya baya bomboş bir şey yaptım. Çok sesli şu anda. Beni sinir etmeye başladı. Survival'a geçmemizi istiyor. Ve şimdi survival moddayken ee, bunun arasına girip uçmaması gerekiyor bize. Ben olmuyor. Niye olmuyor? Şunu da kırayım. Belki. Ben de al içeriye. Siz hepiniz dolandırıcısınız var ya. Hepiniz dolandırıcısınız. Yemin ediyorum size. Nefret ediyorum TikTokçulardan artık. Bu ne? Bir işe yaramıyor ya. Dolandırıcı herkes. Sinirlendim, pardon. Sıradaki hilemiz aşırı havalı var ya. Çok havalı. Asansör yapacağız. Nasıl ama? Asansör yapacağız. Bakın şimdi. Mükemmel gözüküyor bu arada. Bu şekilde derinden böyle bir şeyler, redstone meston bir şeyler. Bunu yapılışı birazcık zor gözüküyor. Umarım hata yapmam ve bunu başarabilirim. Hiçbir redstone şey gözükmüyor. Gerçekten çok güzel gözüküyor. Hani estetik olarak da mükemmel. Ve seni bu blokların arasından yukarı doğru, uzaya doğru asansörle götürmeye başlayacak. Harika bir sistem. Kimin aklına gelmiş, kim bulmuş bunu bilmiyorum ama mükemmel bir sistem. Bunu mükemmel bir şekilde biz de yapmaya çalışacağız şimdi. Nota bloğu ne alaka bilmiyorum ama nota bloğumuzu da koymayı unutmuyoruz. Yalnız her havalı sistemde balçık istiyor. Fark ettiniz mi? Balçık bloğu istiyor. Bunu buraya koyduk mu? Bunu da buraya buraya mı koyduk lan? Aynen. Evet, galiba işe yaraması gerekiyor. Umarım doğru hesaplamışızdır her şeyi. Hadi bismillah. Oha! Aha çıkıyoruz. Allah beni, beni unuttun, beni unuttun. Aa, dünyaya kadar gidiyor. Nereye gidiyorsun? Geri Gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Aa, geç, geçmiş geçmiş olsun. Ee, um, bari, bari bineyim. Beni götürmeye devam etsin. Görüşürüz. <laughs> Son Minecraft hilesi olsaydı burada bitirirdim, derdim ki ben uzaya gidiyorum, görüşürüz. Ama son hilemiz değil. Bu uzaya doğru gitmeye devam etsin ve ben size son bir hile daha göstereceğim. Ama şu şeye bakacağım, dur. Bu ev ne yapıyor? Bu ev hala yaşıyor mu lan? Bu ev niye yanmıyor hala? Bu ev ni- niye ölmedin sen? Sen içeride kalmaya devam et ama. Tamam, yeter yeter. Şimdi benim Nether'a gitmem lazım. Ben Nether'a gidip geliyorum. Şimdi yine lav üzerinde bir köprü yapmayı göstereceğim size. Burada yapmıştım hatırlıyorsanız. Ee, bu seferki daha da güzel olacak. Baksanıza, böyle havalı bir köprü şekilde yapıyor yolu. Bir öncekinden birazcık daha farklı ve daha çok işe yarar. Çünkü gerçekten bildiğin köprü yapabilirsiniz bu şekilde. Bunu da yapmakta birazcık zorlanacağız gibi gözüküyor. Çünkü Nether'da bu tam lav seviyesinde yapmak gerekiyor ve yapması birazcık zor oluyor açıkçası. Deneyeceğiz yapmayı. Adam çıkan da güzel çekmiş bu arada, baksanıza sinematik çekim yapmış. Böyle böyle pıt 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 yapıyorsun. Bu şekilde köprü oluyor. Bu köprüyü düzenleyip e, bu şekilde böyle korumalı morumalı bir şey yapıp otoban haline getirebilirsiniz. Otoban gibi bir şey oluyor böyle. Çok havalı bence. Bunu yapmayı deneyeceğiz. Tabii bu köprü dizaynını falan yapmayacağız. Biz sadece makinenin işe yarama, işe, işe yarayıp yaramadığına bakacağız. Büyük ihtimal işe yarıyor ama yine de ben denemek istiyorum kendim. Tamam, en azından bu ilde başlayabildim birazcık. Bu Nether'da böyle bu build'lerde bir önceki videoda aynı şeydi. Şu alanı yapmak birazcık zor. Çünkü lavın gelmesi falan kapatmak gerekiyor. Birazcık zor oluyor. Başardım. Evet, sanırım işe yaraması gerekiyor arkadaşlar. Nota bloğunu yerleştirdiğim zaman şuraya işe yaraması gerekiyor. Birazcık ilginçti yapımı. Adam şu gözlemcileri koyuyordu ama adamın koyduğu gözlemcilerin baktığı yönler farklı. Benimkiler farklı yöne bakıyor. Ben anlamadım. Adamın koyduğu gibi koydum. Bu farklı. Beni ilgilendirmez. Beni ilgilendirmez. Bunu böyle koysam hiçbir şey olmadı. Niye, niye olmadı hiçbir şey? Dur bakayım. Dolandırıldık mı lan yoksa bugün? Adam buraya nota bloğunu koyuyor, işe yarıyor. Benimki niye işe yaramıyor? Şundan mı koymam gerekiyor? Bu da olmuyor. Dur bakayım, şurayı açayım tamamen bir. Şimdi olacak mı? Oo! Oldu mu? Ne oluyor? Ee, arkadaşlar galiba benimki biraz sakat oldu ya. Bir yerde bir şey yaptık da. Kim bilir o hatayı nerede yaptık? Başaramadım. Evet, bunu ben yapamadım. Bir yerde ben yanlış yapmış olabilirim ya da gerçekten olmuyor da olabilir artık. Ee, eski sürümde kalmış falan da olabilir diyeceğim de yeni sürüm gibi gözüküyor. Emin değilim. Ben yapamadım. Eğer siz yapabiliyorsanız siz yapıp yorumları nasıl yaptığınızı bana açıklayabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer daha fazla Minecraft videosu istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve eğer siz de bir sonraki TikTok videolarında yardımcı olmak isterseniz bana Instagram'dan bulduğunuz TikTok hilelerini mesaj olarak gönderebilirsiniz. Eğer yarına kadar bir buçuk milyon like, milyar like gelmezse yine yeni video yok. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.